Ülkemizin en eski ve en köklü kliniklerinden birisi olan Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'nın ilk faaliyetleri 1945 yılında İç Hastalıkları bünyesinde başlar. 1974 yılında ayrı bir kürsü haline gelen kardiyoloji, 1982 yılındaki Yükseköğretim Kurulu kararıyla iç hastalıklarına bağlı bir bilim dalı olur. Kardiyoloji 1990 yılında yine YÖK kararıyla iç hastalıklarından ayrılarak anabilim dalı oldu. Gerek tıp öğrencisi, gerekse kardiyoloji uzmanları yetiştiren anabilim dalımız son 25 yıl içinde 87 kardiyoloji uzmanı yetiştirerek Türk tıbbının hizmetine sundu. Yetiştirilen bu hekimler ülkemizde ve yurt dışında akademik ve uzmanlık çalışmalarını yürütüyor. Anabilim dalımız öğretim üyeleri sadece lisans öğrencilerine değil, tıpta uzmanlık, diş hekimliği fakültesi ve sağlık meslek yüksekokulu öğrencilerine de dersler veriyor. Anabilim dalımız İbn Sina Hastanesi ve Cebeci Kalp Merkezi olarak iki farklı yerleşkede bulunuyor, eğitim, araştırma ve hizmet faaliyetleri her iki yerleşkede de sürdürülüyor. Anabilim dalımız akademik kadrosunda 15 profesör, 4 doçent, 5 doktor öğretim görevlisi ve 17 araştırma görevlisi bulunuyor. İdari kadromuz 58 hemşire, 5 teknisyen ve 16 diğer sağlık personelinden oluşuyor. Anabilim dalımız Tıp Fakültesi Türkçe ve İngilizce mezuniyet öncesi 2, 3, 4, 5 ve 6. sınıflarında eğitim faaliyetlerini yürütüyor, aynı zamanda eğitim kurul ve komisyonlarında yönetici görevi üstleniyor. Tıpta uzmanlık eğitimimiz 5 yıl sürerken, araştırma görevlilerimiz eğitim süreleri boyunca anabilim dalımız yatan hasta servisleri, poliklinik, ekokardiyografi, anjiyografi ve elektrofizyoloji laboratuvarlarında belirli aralıklarla rotasyon yapıyor. Anabilim dalımıza ilk olarak 2011 yılında Türk Kardiyoloji Derneği tarafından eğitim akreditasyonu verildi. Anabilim dalımızın eğitim akreditasyonu 2021 yılında yenilendi. Anabilim dalımız İbn Sina Hastanesi ve Cebeci Kalp Merkezi'nde toplamda 23 adet yatağa sahip 2 tane koroner yoğun bakım ünitesi, 73 adet yatağa sahip yataklı servis ve 4 adet poliklinikle hizmet veriyor. İbn Sina Hastanesi'nde 1 adet, Cebeci Kalp Merkezi'nde 1 adet olmak üzere 2 adet koroner anjiyografi laboratuvarı, Kalp Merkezi'nde 1 adet elektrofizyoloji ünitesiyle eğitim ve hasta hizmetlerine devam ediyoruz.
Aynı zamanda Kalp Merkezi'nde ekokardiyografi laboratuvarı ve İbn Sina Hastanesi'nin kardiyoloji polikliniği ve 12. katında bulunan ekokardiyografi cihazlarıyla kardiyak görüntülemeler ışığında eğitim faaliyetleri, ayaktan ve yatan hasta hizmetleri devam ediyor. Kalp Merkezi'nde bulunan pil polikliniğimizde kalp pili takılan hastalarımızın takipleri yapılıyor. Anabilim dalımızın poliklinik ve ekokardiyografi laboratuvarlarında kardiyak tanı testlerinden eğik masa testi, ritim holter, tansiyon holter, efor testi ve stres kardiyografi testleri yapılıyor. Polikliniklerimizde yıllık yaklaşık 58.000 hastaya hizmet veriliyor. Ekokardiyografi laboratuvarlarında yıllık 25.600 transtorasik ekokardiyografi ve 587 transözefagial ekokardiyografi işlemi yapılıyor. Koroner anjiyografi sayımız yıllık yaklaşık 3900'dür. Elektrofizyoloji laboratuvarlarında yıllık 55 hastaya elektrofizyolojik çalışma, 509 hastaya ablasyon ve 345 hastaya kompleks haritalama işlemi yapılıyor. Aynı zamanda kalp pili takılan hasta sayımız yıllık yaklaşık 76 olup şok cihazı takılan hasta sayımız 88'dir. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Kardiyoloji Anabilim Dalı, ülkemizin en eski ve en köklü kardiyoloji kliniklerinden birisini oluşturuyor. Rotablatörle aterektomi işlemi ülkemizde ilk kez 1991 yılında anabilim dalımızda yapılırken, otomatik implante edilen kardiyoverter defibrilatör de ilk kez 1991 yılında kliniğimizde takıldı. Dünyada hamile kadına kalıcı kalp pili 1986 yılında ilk kez kliniğimizde takıldı. Koroner arter bypass greftlere stent takma işlemi Türkiye'de ilk kez kliniğimizde yapıldı. Kalıcı kalp pili jeneratöründen elektrot ayırma işlemi dünyada ilk kez anabilim dalımızda 2003 yılında uygulandı. Tüm bu işlemler ve kardiyoloji alanında yeni gelişmeler anabilim dalımızda dünya standartlarına uygun şekilde uygulanmaya devam ediyor. Anabilim dalımız kardiyoloji alanında ülkemiz ve dünyada öncü rol oynamanın haklı gururunu yaşıyor ve ülkemize değerli bilim insanları yetiştirmeye devam ediyor.